Ali ve Zeynep'in Karne Hediyeleri. Sıcak bir Haziran günüydü. Ali güneşli bir cumartesi sabahında annelerinin "Çocuklar" sesiyle gözünü açtı. Ama uykunun en tatlı anlarıydı. Gözünün biri açık, biri kapalı, kardeşi Zeynep'in hala uyuduğunu gördü. O da geri uykuya dalıyordu ki annesinin kahvaltı hazır sesi duyuldu. Cumartesi günü bu saatte Ali'yi yatağından sadece annesinin nefis kahvaltıları kaldırabilirdi. İşte bu hafta sonu da öyle olmuştu. Ali annesinin kahvaltılarına bayılırdı. Ayrıca kahvaltıda yapılan hafta sonu sohbetleri çocukların çok hoşlarına giderdi. Aliler hafta sonu kahvaltılarında geride kalan bir haftayı değerlendirirdi ve gelecek bir haftanın planlaması yapılırdı. Gerekli hazırlıklar yapılmış, tüm aile bireyleri kahvaltı masasında toplanmıştı. Ahmet Bey, "Anlat bakalım Ali, nasıl geçti bu hafta? Aklında neler kaldı?" diye sordu. Ali de sabırsızlıkla babasının bu soruyu sormasını bekliyordu. "Bu haftanın hatırası babacığım tabii ki de futbol maçında attığım o müthiş gol" diyerek anlatmaya başladı. Takımların nasıl oluştuğu, oyuncu dağılımını ve daha birçok konuyu anlattı. Ali anlatırken çok heyecanlı görünüyordu. Birden Zeynep araya girdi. "Ali, her hafta sonu senin maç hikayelerini dinlemek zorunda mıyız?" dedi. Ali, "Tamam kardeşim, şu golümü anlatayım, söz bir daha anlatmayacağım." Zeynep, "Zaten istesen de anlatamazsın. Dönem bitti. Haftaya karne alıyoruz." Emine Hanım, "Sahi ya, bu dönemi de bitirdiniz. Bakalım karneler nasıl gelecek?" Zeynep, "Anne, benim karnem çok iyi gelecek." Ahmet Bey, "Sen ne dersin Ali?" "Biliyorsun baba, bu yıl boyunca elimden geleni yaptım ama bilmiyorum." Zeynep, "Babacığım, benim karnem iyi gelirse bana ne hediye alacaksın?" Ahmet Bey, "Hele karneler bir gelsin, gerekeni yaparız." Emine Hanım, "Canlarım benim, yıl boyunca çalıştınız, sorumluluklarınızı yerine getirdiniz. Eminim bu durum karnenize yansıyacak." Emine Hanım okula sık gider gelirdi. Her fırsatta öğretmenleri ile konuşur, çocukların dersleri hakkında bilgi alırdı. Öğretmenlerinin konuşmalarından da karnelerin nasıl geleceğini biliyordu. Emine Hanım, "Hele bir karneler gelsin, ben de bir şeyler düşünüyorum." Zeynep ve Ali'yi heyecan sarmıştı. Acaba hediyeler neler olacaktı? En önemlisi de karnem nasıl gelecekti? Karne günü.
Karne günü Ahmet Bey ve Emine Hanım okula gelmişlerdi. Öğretmen karne için Ali'nin adını okuduğunda babası Ali ile bir an göz göze geldi. Yeşim öğretmen, "Aferin Ali, yıl boyunca çok çalıştın ve bu karneyi hak ettin. Tüm notların çok iyi, tebrik ederim." Ali, "Yaşasın, yaşasın!" Ali'nin çığlıkları herkes tarafından duyuldu. Babası hafif gülümseyerek biraz da gururlanarak, "Aferin oğluma," dedi. Öğretmeni Ali'yi tebrik etti ve karnesini verdi. Ali ve babası sınıftan çıkınca Zeynep ve annesini gördüler. Zeynep koşarak babasının yanına geldi. Zeynep, "Babacığım, karnem çok iyi." Ahmet Bey, "Sana da aferin benim çalışkan kızım." Yapılan törenin ardından evin yolunu tuttular. Ali ile Zeynep arada birbirlerine bakıyordu. Her ikisi de hediyelerini merak ediyordu. Evleri okula yakındı ve çok geçmeden eve geldiler. Salonda masanın üzerinde dört adet hediye paketi vardı. Ali ve Zeynep paketleri görünce çok sevindiler. Ahmet Bey ilk olarak, "Ali bu senin, Zeynep bu da senin, hediyelerinizi açabilirsiniz." Her ikisi de büyük bir heyecanla hediyelerini açarken ilk çığlık Ali'den geldi. Ali, "Yaşasın, yaşasın! Baba sen bir harikasın!" Babasının boynuna sarıldı. Hediyesi bir oltaydı. Ali'nin en büyük hayallerinden biri balık tutmaktı. Daha önce hiç balık tutmamıştı. Artık bu olta ile hayalini gerçekleştirebilirdi. Zeynep de hediyesini açınca o da büyük bir sevinçle babasına sarıldı. Zeynep'in hediyesi bir hasır sepetti. Zeynep yaz tatillerinde çiftlik mahallesinde yaşayan anneannesi ile bahçeden sebze toplamayı çok severdi. Bu hasır sepetle bu iş artık daha kolay olacaktı. Sıra annelerinin hediyelerine gelmişti. Yine ilk hediyeyi açan Ali olmuştu. Ali, "Anne bu çok güzel." Emine Hanım, "Aliciğim, barajın oralar yazın çok sıcak olur. Balık tutarken bu hasır şapka seni korur." Zeynep de annesinin hediyesini açınca çok mutlu oldu. Zeynep, "Anne bu aynı anneannemin şalvarından." Emine Hanım, "Evet kızım, senin için özel diktirdim. Yazın anneannen ile bahçeden domates, salatalık, biber toplarken giyersin." Zeynep, "Anne bu harika bir şalvar," dedi ve annesine sarıldı. Ali bu esnada biraz haylazca Zeynep'e yaklaştı. Ali, "İkimiz de tam köylü olduk. Bekle bizi çiftlik. Küçük çiftçilerin geliyor." Ahmet Bey, "Aferin kuzucuklarım. Karneleriniz ile hem bu hediyeleri hem de iyi bir tatili hak ettiniz. Haydi bakalım çantalarınızı hazırlayın.
Gün batımına yakın çiftlik yolu üzerinde bulunan duraktaydılar. Çiftlik mahallesine giden dolmuşa binerek yola koyuldular. Çok geçmeden çiftlik mahallesine geldiler. Dedeleri ve anneanneleri onları avlu girişinde bekliyordu. Dedeleri ve anneannelerini karşılarında gören Ali ve Zeynep koşarak onlara sarıldı. Ellerini öptüler. Doyasıya hasret giderdiler. Anneanneleri torunları gelecek diye çok güzel yemekler yapmıştı. Zeynepler sofrayı hazırlar iken Ali, babası ve dedesi evin avlusunda mavi boncuğu inceliyordu. Dedesinin küçük römorku olan bir çapa motoru vardı. Bu motorun gövde ve römork kısmında mavi renk ağırlıkta olduğu için adı mavi boncuk olarak anılırdı. Ali, "Dedeciğim, yarın balık tutmaya mavi boncuk ile gider miyiz?" Dede, "Ne balığı Aliciğim, nereden çıktı bu balık işi?" Ali, "Dedeciğim, ben artık bir balıkçı sayılırım. Babam bana harika bir olta aldı." Dede, "Ah be yavrum, sen bana o sandığı açtıracaksın." Ali, "Ne sandığı?" Dedesiyle babası bir an göz göze geldikten sonra yük damının yolunu tuttular. Burası dedesinin tarım aletleri, kullanılmayan eşyaları ve köşede ahşap bir sandığı vardı. Ali koşarak sandığın yanına gitti ama sandık kilitliydi. Kilidi görünce dedesine baktı. Ali, "Dedeciğim, bahsettiğin sandık bu olmalı. İçinde neler var? Ne olur aç haydi." Bu esnada Zeynep'in sesi geldi. Zeynep, "Ey Horanta halkı, yemek hazır, sizleri bekliyoruz." Dedesi horanta kelimesini duyunca birden gülümsedi. Horanta eskilerde ev halkı manasına gelirdi. Dedesi dışarı çıkınca birden Zeynep'i gördü. Hem şaşırdı hem sevindi. Zeynep annesinin kendisi için diktirdiği şalvarı giymiş, sepeti de koluna takmıştı. Dede, "Geldik güzel kızım, geldik. Maşallah, bu ne güzellik." Sofraya oturdular. Bir yandan nefis yemekleri yiyorlar, bir yandan da sohbet ediyorlardı. Ahmet Bey, "Baba, iki hafta buralardayız. Hem bağ bahçe işlerinde sizlere yardım ederiz." Ali'nin babası Sarıoğlan'da çiftçilik yapıyor. İşi gereği çevreyi iyi biliyordu. Dedesi, "Yarın için bir iş planımız yok ama torunumun bir planı var. Bir bakalım barajın balıkları yine eskisi gibi büyük mü?" Balık kelimesini duyunca anneanne birden irkildi. Anneannesi, "Ne balığı bey? Bu yaştan sonra balık tutmak ve sen biraz zor değil mi?" Ali anneannesinin tepkisini fark edince sandığın neden kilitli olduğunu anlamıştı. Dedesi, "Etme hanım, Ali heveslenmiş, babası olta almış. Yarın şöyle bir açılalım, belki şansımız iyi gider. Akşama güzel bir sofra kurarız."
Ahmet Bey, ben de müsaidim, yanlarında olurum. Anneannesi Ali'ye dayanamayarak, peki oğul, rastgele dedi. Ali, dedeciğim, yarın balık tutmaya Mavi Boncuk ile gidelim mi? Dedesi, tabii ki olabilir. O zaman unutmayalım, yemekten sonra Mavi Boncuğu kontrol edelim. Zeynep, anneanneciğim ne dersin, yarın şu sepet dolar mı? Bahçemizin durumu nasıl? Anneannesi, hele bir sabah olsun, dolar tabii ki, neden dolmasın? Çiftlikte akşam. Ali ve Zeynep'i yer yatağında bir türlü uyku tutmuyordu. Ali anneannesinin kahvaltısını, dedesinin sandığını, balıkları düşünüyordu. Zeynep ise Akarca'daki bahçeyi hayal ediyordu. Derken dedesinin sesi geldi. Kalk Ali, balıklar uyanmadan gidelim, yolumuz uzun. Ali ve Zeynep hemen toparlandı. Gerekli hazırlıkları yapıp kahvaltı sofrasına oturdular. Kahvaltı sonrası Ali oltasını alıp aşağı indi. Dedesi kendisinden önce inmişti. Ali dedesini nerede bulacağını biliyordu. Tabii ki de o sandığın yanında. Ali koşarak oraya gitti ve birden dedesinin balıkçı takımlarına bakıp hayıflandığını duydu. Dedesi, hey gidi günler, hey ne günlerdi. Ali sandığın içindekilerini görünce anlamıştı. Dedesi eski bir balıkçıydı. Sandık olta, ağ, misina, fır döndü gibi balık tutma malzemeleriyle doluydu. Dedesi, haydi evlat, yol alalım, vakit geçiyor. Baraja yolculuk. Babası ve dedesi mavi boncuğun önüne oturdu. Ali ise küçük römorkta minderin üzerine oturdu. Yanlarına biraz erzak alarak barajın yolunu tuttular. Babası ve dedesi sohbet ediyor, Ali etrafı seyrediyordu. Ali birden bir tabela gördü ve heyecanı bir kat daha arttı. Tabelada Sarıoğlan Barajı yazıyordu. Yanındaki tabelalarda Murat Beyli, Düzencik, Keklikoğlu, Sofu Mahmut, yanlarındaki kahverengi tabelada ise Seyit Halil Keramettin Türbesi yazıyordu. Ali'nin aklında Murat Bey kimdi? Düzencik nereydi? Keklikoğlu niye demişlerdi? Sofu Mahmut ismini bu yere kim vermişti gibi sorular gelmişti. Ali büyük bir heyecanla etrafı tanımaya çalışırken mavi boncuk birden durdu. Ali, geldik mi? Dedeciğim, hemen oltayı atalım. Dedesi, sakin Aliciğim, sakin. Daha günümüz de yolumuz da uzun.
Eskiler yer gök dua üstüne derlerdi. Biz de dua okuyalım. Öyle yola devam edelim. Ali, burası nere? Niçin dua okuyacağız? Düşüncesine dalarken birden o levhada yazan yazı karşısında göründü. Seyit Halil Keramettin Türbesi. Ali, dedesi ve babasına baktı. Dua okuyorlardı. Dedesi duasını bitirince Ali, "Dede, Seyit Halil Keramettin kim?" Dedesi, "Seyit Halil Keramettin ve niceleri bu toprakları yurt tutmamız için mücadele vermiş. Bu bölgede İslamiyet'i yaymış, yaşayışıyla örnek olmuş. Biz de ruhuna bir Fatiha okuyalım da öyle devam edelim diye düşündüm. Seyit Halil Keramettin yaşadığı dönemde çok iyi kalpli bir insanmış. Yardımseverliğiyle tanınırmış. Bölge insanları da Seyit Halil Keramettin'i unutmamak adına ona büyük bir mezar yani türbe yapmışlar." Ali, "Yani dedeciğim iyi kalpli insanların mezarı büyük mü oluyor?" Dedesi, "Evet Aliciğim, öyle de diyebiliriz." Sarıoğlan Barajı. O an gelmişti. Tepeyi aşar aşmaz Sarıoğlan Barajı parıl parıl karşıda parlıyordu. Ali hemen oltaya sarıldı. Ali, "Dede hemen oltayı atıyorum." Dedesi, "Dur oğul, o iş öyle olmaz." Ali, "Ne olmaz dede? İşte baraj, işte olta." Ali dedesinin yola devam ettiğini gördü. Ali, "Dede, baraj burada kalıyor, nereye gidiyoruz? Balıklar geride kaldı." Dedesi, "Aliciğim, balık tutmak sabır ve tecrübe ister. Biraz sakin olmalısın." Ali o sandığı düşündü. Dedesinin bildiği bir şeyler vardı ve bu konuda tecrübeliydi. Bir daha soru sormamaya karar verdi. Ama soru sormadan da merakını gideremezdi ki. Cevap bekleyen bir sürü soru vardı kafasında. İleride Ali, Murat Beyli'ye hoş geldiniz tabelasını gördü. Ali balık barajda ama neden Murat Beyli diye düşünürken dedesi hafifçe sağa yöneldi ve mavi boncuğu park etti. Babası inerek malzemeleri sırtladı. Patika yoldan yürümeye başladılar. Ali hala baraj geride kaldı diye düşünürken ağaçların arasından masmavi bir su görünmüştü. Barajın bir bölümü bu mahalleye doğru uzanıyordu. Balığın asıl kaynağı burasıydı. En çok balık bu bölgede olurdu. Dedesi ve babası hazırlıkları yapıp oltaları attıktan sonra beklemeye başladılar. Dedesi, "Şimdi soruların varsa sor bakalım Ali. Artık vaktimiz var. Hem balıkları bekleyelim hem sorularını cevaplayalım." Ali, Dedeciğim, şu uzakta görünen cam gibi olanlar ne? Dedesi, onlar güneş enerji paneli Aliciğim. Onlar aracılığı ile elektrik üretimi yapılıyor. Hem doğa korunuyor hem evde kullandığımız elektrikler üretiliyor. Ali aklındaki birçok sorunun cevabını dedesinden almıştı. Son bir iki soru daha soracaktı ki bir zil sesi geldi. Ahmet Bey, "Koş Ali, ilk balık senin kısmetin." Ali yavaş yavaş oltayı çekmeye başladı ve bir balık suyun üzerinde kendine doğru yaklaşıyordu. Ali sevinçten ne yapacağını bilemedi. İlk balık onun için çok önemliydi. Balığı kovaya aldı. Oltayı tekrar attı. Dedesi balığa bakarak, "Aliciğim, bu balık küçük, geri göndereceğiz. Balıkçılıkta en önemli kural küçük balık tutulmaz." Birkaç deneme sonrasında balık tuttular. Ama onları da dedesi geri bıraktı. Ali galiba dedesinin balıkçılığı neden bıraktığını anlamıştı. Balıklara kıyamıyordu. Biri küçük, biri büyük deyip çeşitli bahanelerle geri bırakıyordu. Ali dedesiyle gün boyu sohbet etmenin ve harika manzaranın tutulan balıktan daha kıymetli olduğunu anlamıştı. Gün batımında masmavi baraj manzarası vardı. Odun ateşinde demlenen çay eşliğinde şarkılar, türküler söyleyerek akşam ettiler. Eve dönüş. Eve dönerken dedelerinin Akarca bağlarındaki bahçesine uğrayıp Zeynep ve anneannelerini alacaklardı. Akşamdan öyle sözleşmişlerdi. Bahçeye geldiklerinde Zeynepler sebze ve meyveleri toplamış, sepeti doldurmuştu. Ali ve Zeynep için esas sürpriz evdeydi. Annesi komşular ile akşam yemeği için mantı bükmüştü. Mantıları gören Ali bir an sesli düşündü. Ali, "Allah'ım ne olur her günüm böyle olsun." Evdekiler akşam yemeğine balık bekliyordu ama annesinin mantısı en az balıklar kadar kıymetliydi. Çünkü her bir mantı tanesi ayrı bir emek, ayrı bir göz nuruydu. Akşama güzel bir mantı sofrası kuruldu. Ali daha önce de duymuştu. Hakiki Kayseri mantısı bir kaşıkta kırk tane olurdu. Acaba bizim kaşıkta da kırk tane var mı diye düşündü. Zeynep'in topladığı sebzeler ile de güzel bir salata tabağı sofrada yerini almıştı. Her şey doğal, her şey el emeği, alın teri, göz nuruydu. Ali ve Zeynep köyde yaşamanın mutluluğunu bir kez daha anlamışlardı.